Hey, selam.
Elif'ler hala salonda mı?
Ben Berkay.
Bak.
Bugün Minecraft modlu Survivor'ın ikinci bölümün iyi seyirler dilerim.
Murat hala salonda, içeride bak. Görüyor musun? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Zile basıp kaçacağız. Hazır mısın?
Selam, ben Berkay. Bugün Minecraft modlu Survivor'ın ikinci bölümündeyiz.
Cep telefonu da yok. Oh, kahretsin. Ben de öyle düşünmüştüm.
Allah. Biliyoruz ki en son akşam vaktindeydik.
Aa, ne kadar değerli bir telefon. Çok kötü. Onu çekicimle parçalayacağım. Hayya!
Biz de buradan kurtulmaya çalışıyoruz. Maalesef ki yatağımız da yok.
Sonu gelmiş gibi hissediyorum. Acıkmaya başladım. Yemek yok. Sınıfımda yemek yemeye mi çalışıyorsun?
Benim de arkadaşlar bir sabah yapmam lazım.
Senden yemek kıracağım. Aha! Şu kutu. Ne var içinde? Annem benim için yemek yaptı. Bakalım içinde ne varmış? Bir sandviç ha?
Acilen bir yapmam lazım.
Yiyecek yasak. Ben alırım.
Hileler etkinleştir.
Hey öğretmenim. Suratında ne var senin? Güneş gözlüğü takmayacaksın. Ne? Alakasız bir şey yok.
Acilen şurayı bir gündüz yapmam lazım.
Dövme ve gözlük ha?
Özür dilerim bunu yaptığım için ama gerçekten lazımdı.
Keskin seni dövmeni çıkarmak için kullanacağım.
Allah.
Acıyor.
Ne yapacağım lo?
Dövme veya aksesuar yok. İşte yeni kurallar.
Kaç.
Hey, ufaklık nerede? Aa, doğru ya. Orada kal evlat. Kötü öğretmen çok korkunç. Bugün aşı günü. Ve bunu kötü bir doktor yapacak.
Benim acilen yemek.
İşte dev şırınga geliyor. Ağır ol. Seni sandalyeye bağlayacağım. Ha, hayır, bu hiç hoş değil. Bant hazır. Ellerini masaya bantlayacağım. Böylece kaçamayacaksın. Sana gelince pantolonumu indirip seni boyunluğa sıkıştıracağım. Hey Barbie, sıra sende. Tırnaklarını masaya yapıştıracağım. Böylece kaçamayacaksın. Bakalım deneyecek misin? Olamaz. Hareket ettiremiyorum.
Hemen kaçmam lazım.
Hadi aşı yapmaya başlayalım.
Yoksa öleceğim.
İlk kim geliyor? Ben seni seçtim.
Neyse hemen en azından taş kazmış oldum.
Sen. <laughs> Dur. Çok korkutucu olmaması için bu pofuduk tek boynuzlu at iğnesini kullanın. Bu çok sıkıcı. İşte başlıyoruz. Cesur olduğun için bir lollipop alacaksın. Vay canına. Diğer öğretmen tüm eğlenceyi mahvediyor. Aman tanrım, sen hiç beğenmedim. Şimdi aşı zamanı. Bir lollipop. Evet canım, tırnaklarına yazık. Lollipop ister misin? Pekala, sen oyalanırken ben de aşı yapayım. Sıradaki seni tatlı çocuk. Sen de bir lollipop al. Bunun neresi eğlenceli?
Şu birisiyle savaşıyor.
Ha, sizi her seferinde kandırıyorum.
Kime sıkıyor?
Öğretmen bana bakmıyor. Biraz M&M's yemek istiyorum. Aha! Ben sadece not alıyordum. Gözüm üstünde.
Allah Allah.
Yerine otursan iyi edersin. Neyse.
O birilerini sıkıyor ama.
Yine bakmıyor. Biliyordum.
Neye sıksın, belki boğulmuş zombi falan vardır.
Bu atıştırmalığa el koyuyorum. Gel buraya. Bak, içindeki bütün şekerleri çıkarıyorum. Daha kaç tane şeker var orada? Ha?
Zümrüt.
Atıştırmalıklara izin yok. Başım dönüyor.
Kemik de var.
Biri anahtar deliğinden izliyor. Bu iyi öğretmen.
Neredesin ha?
Ne yapmaya çalışıyor? Hey, sessiz ol. Sana bu kağıdı getirdim.
Ne oldu Yusuf?
Ne? Bak. Kağıdı bir profilini çizdim.
Hemen doyuralım karnımızı.
Bir ısırık almaya çalış. Bir dakika, nasıl yani?
Gelsene.
Tamam o zaman.
Sen ne satıyorsun kardeşim?
Vay canına, bu yenilebilir bir kağıt.
Şunları mı satıyorsun?
Şimdiye kadarki en iyi icat.
Hiçbir şey de satmıyorum var ya. Neyse. Neyse neyse.
Öğrenciler ödevlerini yapmakla meşgul görünüyorlar.
Hadi hadi. Sen ne yapan ne?
Hey, al şu notu.
Oo. Bu arada arkadaşlar 26 abone olmuşuz.
Oku ama
Herkese çok teşekkür ederim. Umarım içeriklerim hoşunuza gidiyordur.
Aman tanrım, öğretmen az kalsın onu yakalıyordu.
Amerika'dan, Endonezya'dan, Azerbaycan'dan kitlelerim olmuş.
Çok komikmiş Ken. Şu notu okusana.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne yazıyor? <laughs> Haklısın, çok komik.
Şu hayvanları öldürmem lazım çünkü gerçekten acıktım.
Hey, al bakalım şu notu. Teşekkür ederim. Notu okuma sırası bende mi? Eyvah! Bakalım ne yazıyor?
Şu keçi.
Aa, hayır, bu hiç iyi değil.
Keçi aslında hiçbir işime yaramayacak.
Bu şeytan boynuzlu kötü öğretmen. Lütfen beni affedin. Sence ben böyle mi görünüyorum? Sana kötülüğü göstereceğim. Sen bir eziksin. Zavallı çocuk ezik olduğunu söyleyen bir sürü kağıtla kaplandı.
Ya şunları hala nasıl hasret ediyoruz hiçbir fikrim yok.
Şu eziğe iyi bakın.
O da bal yeniliyor mu ondan da hiçbir fikrim yok. Yani bir Minecraft oyuncusu ama birçok şey bilmiyorum işte.
Onun için çok üzülüyorum. O notta ne var?
Neyse devam ki.
Hey, aç şunu.
Dur.
Tamam. Aa, bir cevap yazmalıyım.
Allah.
Öğretmen görmeden nasıl geri alabilirim?
Allah lan dur dur.
Olamaz. Bu kağıt da ne böyle?
Biraz kaşiflik iyi olur.
Ne? Siz ikiniz gizlice birbirinize not mu veriyorsunuz? İşte birbirinizle kolayca konuşabilmeniz için size kağıt bardak telefonlar vereceğim. Bardağın içine bir şey söyle, o da diğer taraftan duysun. Vay canına, onu duyabiliyorum. Bu çok havalı. Merhaba Ken. Merhaba Barbie. Çok güzelsin.
Bunlar burada şeyler etrafta bir tüccar vardı.
Eyvah, nasıl geçeceğim? Bu çocuk masaya resim çizmeyi seviyor.
Koyun var. Şu koyunlar gerçekten öldürmem lazım.
Affedersin, orada ne saklamaya çalışıyorsun? Masanın üstündeki çizimleri mi?
İki tane.
Temizlemeye başlasan iyi İyi olur dostum.
Orada da mı bir tane var?
İşte temizlik malzemelerin. Hadi hadi.
Ana bu burada.
Kaybedecek zaman yok.
Yakında da köy mü var?
Olamaz. Çizimi silmek çok zor.
Hadi.
Çünkü bu fantastik de değil.
Devam et. Ders bitmek üzere ama çocuk hala temizlemeye devam ediyor.
Lan
Olamaz. Zil çaldı. Zavallı çocuk sınıfta tek başına kaldı. Uyuyakalmış. Hala bitirmedin mi? Gözüm üstünde.
Nihayet masam yeni gibi tertemiz oldu. Öğretmenim izin yok. Başka çizim yok.
kendimi Java'da zannediyorum bu arada.
Koklamam lazım.
Dediğim gibi Java'ya da başlayacağım.
Haklısın. Aferin, başardın.
Şunun zaten ikinci bölümünü çekmek için bugünü bulabildim.
Ama sınıf arkadaşlarının sıralarını da temizlemelisin.
Yani gerçekten ikinci bölümü çekecek zaman da bulamadım.
Bütün sınıf arkadaşların sıralarına resim çizmiş. Onları temizlemeden eve gidemezsin.
Ah hadi ama.
Oğlum yakında da köy var diye geldik.
Önünüzdeki elmaya bakın. Onu çizmenizi istiyorum. Şimdi çizmeye başlayın. Öğrenciler elmayı kendi tarzlarında çizmeye başladılar.
Evet.
Herkes gerçekten konsantre oldu.
<clears throat>
Eyvah! Kötü öğretmen geldi.
Çizimimi neredeyse bitirdim. Sadece son rötuşları yapmam gerek. İşte. Öğretmenim bitirdim.
Bunun elma olduğuna emin misin? Bir bakayım.
Kır.
Bütün bir elmaya benziyor.
Hadi be.
Tam olarak ısırılmış bir elma değil.
Kömür.
Ne? Ama az önce bütündü. Onu şimdi ısırdım.
Ay, kusura bakma. Yanlış şey çizdin. Bu yüzden F aldın.
Aşağıda bakır falan da var.
Tüh, diğer öğrenciler artık resimlerini paylaşmak istemiyor.
Bu güzel evi boyamaya çalışıyorum ama bir türlü beceremiyorum. Resimlerimden nefret ediyorum.
Tabii
Ah hayır, zaman neredeyse doldu.
bununla kıramayız. Yani kendimi şeyde zannettim.
Acele etmeliyim. Daha hızlı yaparsam daha da kötü olacak.
Taş bal kazmada. Ama değilim.
Bundan nefret ediyorum. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya şunları bir öldürsem var ya, uf.
Zavallı çocuk.
Çok iyi kılıçlar falan çıkartabilirim.
Sorun değil. Ona resim yapması için daha fazla vakit ayarlayabilirim.
Artık biraz daha odun kırmamız lazım. Aslında çam odunla daha yeni geçiyoruz.
Boyamana yardım edebilirim. Çatalı yeşil boyanın üstüne bu şekilde bastırıp çimen yapmak için kağıdın üstüne sür.
Vay canına, harika bir numara.
Gökkuşağı yapmak için her türlü rengi düz bir fırçanın üstüne dök.
Varmış da neyse yedekte dursun.
İşte resmim çok güzel görünüyor. Vay canına, harika iş çıkardın.
De o değil bu.
Susadım ve canım kola çekti. Merhaba genç adam. Bu da ne böyle? Kola mı? Ver onu bana. Yine ne oldu? Madem kolayı bu kadar çok istiyorsun, öyleyse duş al. Saçım! Bu sana bir ders olmalı. İçecekler yasak. İyi öğretmen neden masanın etrafına koli bandı sarıyor? Aa, bu bir bardak tutucu. Bu pipetleri bir araya getirip uzun bir pipet yapacağım. Bu benim için Bir tadına bakayım. Vay, bu kola. Gerçekten zekice. Nefes al, nefes ver.
Evet.
Yoga güçsüzler içindir. Şınav çekmeni istiyorum.
Demir.
Minderde şınav.
Demir oldu.
Şimdi.
Demir, demir, demir.
Tamam, yapıyorum.
Vay anam.
Ben söyleyene kadar durmayacaksın.
Demir çağı. Ama bir tane çıktı be.
Ama bu çok zor. Sana fazladan bir görev vermek istiyorum.
Birden fazla da demir çıksa keşke. Bakın ben buralarda iyi maden var ha.
Günlerdir çoraplarını yıkamadım.
Biraz kasınalım. Çünkü madene falan ineceğiz.
İğrenç kokuyorlar. Bu seni şınav çekmen için motive edecektir.
O yüzden meşale falan yapmak için çok lazım olacak bu kömürler.
Yani sınavdan kaldın. Bekle, kaşemi alayım. Pekala. F aldın.
Hemen hepsini güzelce kıralım.
Aa, hayır.
Arkadaşlar videolar en fazla 15 dakikaya
Bu çok kötü.
Bar üstünde şınav çekmek çok zor.
sınırlandırıldığı için bazı videoları böyle çok da şey yapamıyorum.
Ah, hayır. Çok yorgun görünüyorsun.
O yüzden yapacak hiçbir şeyim yok.
Hadi.
Böyle devam edeceğiz.
Dur, yapacağım. Bu nasıl mümkün olabilir?
Yine akşam oluyor. Çok özür dilerim ama yatağım yok.
Aa, iyi öğretmen ona yardım ediyor.
Yapmak zorundayım.
Aferin sana.
Evet, şimdi kendimi çok güçlü hissediyorum.
Bir oyun daha bulup öldüresiye kadar böyle yapmaya devam edeceğim.
Mekik çekmek neden bu kadar zor? Vay be.
Çünkü şeyim yok.
Sorun yok.
Ben nasıl söyleyeyim?
Mekik çekmen için sana yardımcı olacağım. Çok kolay değil mi?
Bunu öldürürsem iyi ok falan düşecek. Ama güçlü. Lele zaten seni yakınına yaklaştırmıyor bile. Bir de şunlar var, bir de bunlar saldırırsa çok daha kötü olur. Hop. Hop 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 hop. Ya aga.
Barbie çizginin üstünden atlamak zorunda.
<gasps> Ya bir şunu öldürsem çok iyi olur.
Aa, başaramadım.
Bunda da çok iyi kılıç var, kalkan var.
Tekrar denemek zorundayım.
Ama düşürebilirim yani de.
Hadi bakalım. Umarım başarısız olmam.
O da beni öldürebilir. Envanteri kolumda kapalı.
Devam et.
Aman.
Başarabilirsin. Pekala, yapabilirim.
Aynen kapalı.
Üstümden atlayabilmesi için ipi ayarlayacağım.
Çok sıkıntı ya.
Evet, başardım.
O o o o o o o o o o.
Teşekkürler öğretmenim. Basketbol oynama zamanı. Sen ve ben karşı karşıya. At. Oh, evet.
Oğlum hep hiç mi koyun yok?
Lanet olsun.
Kaybettin ha? Defol git buradan. Ne? Bu seninle benim aramda. Dur, benimle mi oynamak istiyorsun? Belki de istemiyorsundur. Hadi en iyi atışını yap. Tamam, pekala. Atmaya çalışacağım. Olduğun yerde kal evlat. Seni yakaladım. Çık git buradan.
Ya oğlum ya şuradaki kumlar koyun zannettim.
Aa, dirseklerim acıyor.
Gelin hepsini keseceğim.
Zavallı çocuk. Bir bakayım. F aldın. Şu andan itibaren uymamız gereken yeni kurallarımız var. Tahtaya bakın.
Olamaz.
Olamaz. Görüyorum ki şimdiden birkaç suçlumuz var. Bence saç boyasını akıtmak için duş almalısın. Ay, üzgünüm.
Yeni saç kesimimi hiç beğenmedim.
Boyalı saç yasak. Saçının uzunluğunu ne kadar sanıyorsun?
Evet.
Görünüşe göre kesmemiz gerek. Sen Rapunzel değilsin. Bu kadar uzun saça ihtiyacın yok.
Saçım.
Saçlarım kısa ve doğal. Nesini keseceksin ki? Zincirlerim olmadan havalı görünmüyorum.
Aksesuar yasak. Ve sen popüler kız.
Evet ya arkadaşlar, özür diliyorum. Dışarıdaki sesten dolayı kardeşimiz diyor.
Önce tırnaklarını kontrol edelim. Aa, çok fazla uzamışlar.
Burada pek de bir şey yokmuş.
Hadi şimdi keselim onları.
Aa. Evet.
<laughs> Bu çok tatmin ediciydi.
Hiçbir şey. Bana maden lazım. Hey maden, maden.
Uzun tırnak yasak. Gel buraya.
Evet öğretmenim.
Oğlum savaşçı bile var her yerde.
Makyaj yapmak da yasak. Bak, makyajın o kadar fazla ki kağıda bile bulaşmış.
Oğlum hiç oyun moyun köy falan da yok.
8'den 4 çıkarsa 5 kalır değil mi?
Sabrımı sınamaya mı çalışıyorsun sen? Yanlış cevap.
Ne? <laughs> Seni zavallı inek. Zeki olduğunu sanıyordum.
Sen.
Ne?
Buraya gel ve doğru cevabı yaz bakalım.
Aa, bir düşüneyim.
Arkadaşlar dur dur.
Çok yavaşsın.
Golem'deki taktiği bunda da deneyeceğim.
Bu bir F.
Ama daha başlamadım bile. 8 eksi 4 eşittir 4.
İyi iş Aiden. Şimdi geri kalan problemleri bitir. İşte süren başladı. Saymaya başlasam iyi edersin. Aiden zamanında bitirebilecek mi?
Ama ölmüyor.
Olamaz. Kum saati çok hızlı akıyor. Neredeyse bitti. Dur. Süre doldu.
Aa, olamaz.
Öl lan artık.
Kocaman bir F aldın.
Aa, tanrım.
Bu matematik probleminde bana kim yardım edebilir? Arkadaki iki kişi onları çağırmamanız için meşgul numarası yapıyor. Bir bakalım. Peki ya sen Aiden?
Hı.
Kahretsin. Neden ben? 1 artı 1 eşittir 3 mü eder?
Bak düşe düşe ne düşürdüm.
Neredeyse oldu.
Hı.
Yanlış olduğunu biliyordum.
Parmaklarıma bak. Kaç tane var?
İşte hiçbir şey düşüremedim.
4.
O yüzden yine savaşmayacağım.
Bu doğru. İki gizemli ödül seçme şansın var.
Ama hadi ya bir köy bulayım artık ya. Vallahi ya bıktım ya.
Hey hey hey. Yeşil düğme ve sarı düğme.
Gınaya geldim.
Şeker kazandım.
Ben köysüz ne yaparım?
Ne var? Ödül mü var?
Ama bize aynı biyoma geri geldim galiba.
Şimdi herkes denemek istiyor.
Evet.
Yazı yazarken kambur durmamak gerek.
Ben burayı hatırlıyorum.
Bunu nasıl düzeltebilirim? Buldum. Al, bunu bir yardım olarak kullan.
Harika. Çok kolaymış.
Herkes çok iyi gidiyor.
Şu dağın altında bence antik şehir olabilir.
Sıra bende. Git buradan.
Evet arkadaşlar, bu videomu burada bitiriyorum.
Kötülük geri döndü.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bakıyorum da desteği olmayan bir